Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese güzel, keyifli bir pazar diliyorum. Bu hafta yine analizlerimizde devam ediyoruz. Ve gıda sektörü içerisinde öne çıkan hisseler, yatırım yapılabilecek hisseleri tespit ediyor olacağız. 39 tane hissemiz var. Bu 39 tane hisse içerisinden kontrolleri sağlıyor olacağız. Videoya başlamadan videoyu beğenir, yorumlarınızı yapar ve kanalı takip ederseniz sevinirim. Daha önceki sektörlerimiz bilişim, yazılım, enerji teknolojileri, enerji ve holdingler. Bugün de gıda sektörüyle ne yapacağız? Devam ediyor olacağız arkadaşlar. Evet, öncelikle yine her zaman olduğu gibi son bilanço içerisinde aslında 47.32 üzerinde olan hisseleri listemizde tutuyor olacağız evvela. Onu yapalım hemen. 47.32 bakın. Bunu seçtik arkadaşlar ve 39 hisseden 19'a düştük. Yarısı gitti. Sonra da bir önceki dönem 48.77 üzerinde olan hisseleri seçiyor olacağız arkadaşlar. Sektör ortalaması üzerinde olan hisseleri ne yapmak için? Seçebilmek için arkadaşlar. Şöyle yapalım o zaman herhalde. Evet. Şimdi bu şekilde baktığımız zaman geriye elimizde sadece 39 tane hisseden 14 tanesi kaldı. Yani 3'te 2'si gitti ve 3'te 1'iyle ne yapacağız? Yolumuza devam ediyor olacağız. 13 tane kaldı pardon. 13 tane hisse içerisinden bakalım. 15 tane kriterimiz büyüme, karlılık ve finansal çarpanlarla oranlar kriterleri içerisinden hangi hisseler bizim için uygun görünüyor arkadaşlar. Hemen boşlukta olanları şöyle bir kırmızıya boyayalım. Buralar peşinen kırmızı olsun bizim için. Ve ne yapalım? 44'ün üzerinde bir hissemiz var mı? Ona bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere PDDD için baktığımızda da arkadaşlar 2.32 ve üzerinde olan hisseler şurayı listeye dahil edeceğiz. Şurayı, şurayı, bunları ne yapacağız? Kırmızıya boyayacağız. Sektör üzerinde olduğu için. FD FAVÖK tarafında 55'in altında olmasını istiyoruz. Bütün hisselerin aslında burada 55'in altında olduğunu görüyoruz ve öz kaynak karlılığında da 2'nin üzerinde olması bizim için pozitif diyoruz. 2'nin altında olan bakın FADE var arkadaşlar. 2'nin altında onun dışında bir hissemiz yok. Aktif karlılıkta 1'in ya da 2'nin altında olan hisseleri tespit edeceğiz. Yine sadece bir hissede FADE'de görüyoruz. Net kar marjı burada 17'nin altında olan hisseler bizim için negatif görünüyor ama şöyle bir düzeltme yapacağım. 905 çok böyle sapma dışında 8'in altında olan hisseleri alacağım arkadaşlar. Hisseler 8'in altındaysa listeye dahil edeceğim. Çünkü 900 muazzam bir sapma oluşturmuş. Onu biraz liste dışında tutuyor olacağım. Kaldıraç oranlarında 40'ın üzeri bizim için negatif görünüyor. O yüzden 40'ın üzerinde olan hisseleri ne yapacağım? Listeye dahil edeceğim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere 5 tane hisseyi burada liste dışında tuttuk. Nakit oranda 0.35'in altında olan hisseleri ne yapıyoruz? Listeye alıyoruz arkadaşlar. Burada da kırmızıladığımız hisseler bunlar oldu. Ve cari oranda 1.64'ün altında olan hisselere bakalım. 1.64'ün altında da bu hisseleri görüyoruz. Yıllık net kar değişiminde 8'in altında olan hisseler bizim için negatif arkadaşlar. 8'in altında olan hisseleri liste dışına çıkardım. FAVÖK'te 14'ün altında olan hisseler bizim için negatif. Onları da ne yaptık? Tespit ettik ve bu şekilde liste dışına çıkardık. Kırmızıladık daha doğrusu. Satışlarda %4 düşüşün altında olanlar, bakalım neler var. Evet, iki hissede bunu görüyoruz. Çeyreklik değişimde 70'in altında olanlar bizim için negatif görünüyor şu an için. Burada da kırmızılarımızı yaptık arkadaşlar. Bayağı bir hissede aslında negatif senaryoların olduğunu görüyoruz. Çeyreklik FAVÖK'te 40'ın altında olan hisseler, bakalım hangileri. 31'de var bir tane. Onu almayacağım. Yani 40'a çok yakın. O yüzden kalsın şimdilik. Ve çeyreklik satışlarda da %10'un altında olan hisseleri tespit edip ne yapacağız arkadaşlar? %9.95'i de almayacağım ve artık performans tarafına geçiyor olacağız. Hisseler için tek tek hangi hissenin kaç puanı var görüyor olacağız. Evet arkadaşlar, skorları ben ayrıca paralelde tamamladım hızlıca ve büyükten küçüğe sıraladığımızda 12 puan alan hisselerin bu 4'ü olduğunu görüyorum ve içlerinde bir de Tukas'ın 11 aldığını görüyorum. Diğer hisselerin aslında daha düşük performans gösterdiğini görüyoruz. Yani bizim için öne çıkan hisseler, zaten puanlara da bakacak olursak bu hisselerin bir tık daha iyi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Aslında baktığımızda tabloda Göknur'un da çok kötü puan almadığını, Coca-Cola'nın da yine çok kötü puan almadığını görüyoruz ama sektöre kıyasla bir tık aslında performansların düşük gittiğini Gördüğümüz için sektör kıyaslamasından dolayı ne yaptık? Liste dışında tuttuk ve gıda sektörü içerisinde öne çıkan 5 hissenin Elit, Kristal, Tab Gıda, Tuborg ve Tukaş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu 5 hisseyle ne yapıyoruz? Yolumuza devam ediyoruz. Bunlar içerisinde de şey olarak baktığımızda puan olarak Tuborg ve Kristal'in ve Tab Gıda'nın daha ön planda olduğunu söylememiz mümkün. Zaten bakın mesela Tuborg'un kaldıraç oranı ve cari oranı sektörden kötü ama performansı oldukça yine iyi, kötü rakamlara sahip değil yani. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Nitekim Tab Gıda için de aynı senaryo geçerli. Kristal için de yine çok böyle hani nakit ve cari oranın çok iyi olmadığını söyleyebiliriz ama diğer değerlerin oldukça iyi olduğunu. Yani özellikle bu üç hissenin Tuborg, Kristal ve Tab Gıda'nın ve sonrasında da Elit'le Tukaş'ın önde olduğunu söyleyebiliriz. 5 tane hisseyi elimizde bulundurabiliriz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonra görüşmek üzere.